Muğla Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ve Marmaris Çevrecileri Derneği ortaklığında gerçekleşen Körfez Çalışması'nın 10. etabı tamamlandı. 14 kişilik ekibin yer aldığı çalışmada 18 noktadan deniz suyu örnekleri alındı. Etap çalışmasının ardından basın toplantısı düzenlendi. Marmaris Çevrecileri Derneği Başkanı Ahmet Kutengin, Körfez çalışmasının 3 etap sonra tamamlanacağını kaydetti. Kutengin, Körfez'deki araştırmayla ilgili elde edilen bazı verilerin endişe uyandırdığını kaydetti. Kutengin, araştırma verileri ışığında uyarı niteliği taşıyan bir basın toplantısı düzenlemeyi planladıklarını söyledi.
Çalışmalarımız herkes tarafından takip ediliyor. Bilhassa kurumlar ve ilgili Çevre Bakanlığı tarafından da takip ediliyor. Biz bu sefer de kendilerine bildirim yaptık. Bütün ilgililere bu çalışmayı fakslarımızla Çevre Orman Bakanlığı'na, Deniz ve Kıyı Yönetim Daire Başkanlığı'na bütün ekipleri, bütün bilgileri önceden verdik. İstiyoruz ki bu olaylara onlar da katılsınlar. Çünkü biliyorsunuz onların da bir basın bültenleri oluyor. Sık sık bizim çalışmalarımızla ilgili Körfez hakkında.
Kutengin, Muğla İl Çevre ve Orman Müdürlüğü Çevre Mühendisi Yusuf Köroğlu'nun kendisini aradığını ve Marmaris Körfezi'ndeki 9 yerden numune aldıklarını ifade ettiklerini belirtti.
9 yerden numune aldıklarını, bunu bir rapor haline getirdiklerini beyan ettiler bana. Fakat biz onlardan da bu raporu talep ettik. Çünkü bir günde 9 yerden numune alınarak bu iş nasıl yapılıyor bilmiyoruz ama biz bir senedir denizdeyiz. Bunun birçok teknik yönleri var. Birçok zor iş bunlar. Burada görüyorsunuz alınan numuneleri. Burada bir kavanozun tahlili belki günler sürüyor. Öyle hemen olmuyor. Onlara bir cevap vereceğiz belki.
Körfez çalışmasının ekip başkanı Profesör Doktor Ahmet Nuri Tarkan da 10. etap çalışmasını değerlendirdi.
Söyleyelim. Bugün olağanüstü bir durum yok arkadaşlar. Bugün yaptığımız çalışmalarda dikkate değer bir sonuç yok. Normal sonuçlar çıktı. Kışın biliyorsunuz ölü devredir. Turizm aktivitesi yoktur. İnsan baskısı minimum düzeydedir. Dolayısıyla denizdeki parametreler oldukça normal gözüküyor.
Ancak Tarkan, bugüne kadar yapılan etap çalışmalarından elde edilen sonuçlar göz önüne alındığında durumun endişe verici boyutlarda olduğuna işaret etti. Tarkan, turizm sezonunun yoğunluk kazandığı yaz aylarında Marmaris Körfezi'nde oksijen değerinin çok alt seviyelere düştüğünü, bunun da önlem alınması gereken bir durum olduğunu belirtti.
Tarkan, oksijenin yaz aylarında 5 miligramın altına indiğini gördük. Marmaris Körfezi için iyi değil.
Bakın bu çalışmalar.
Bu şekilde devam etmesi durumunda Marmaris Körfezi 15-20 yıl sonra şu andaki durumundan çok daha kötü olacak. Kokuşma meydana gelebilir. Bu turizmin bitmesi anlamına gelir dedi.
Şimdi Körfez'e baktığınız zaman bu Körfez'i iki açıdan bakmamız lazım. Birinci açı kış devresi, bu devre şu anda çalışma yaptığımız devre. İkinci devrede yaz sezonu devresidir. Yaz sezonu da az önce söylediğim gibi turizm aktivitesi ve insan baskısı artmaktadır. Denize girdi artmaktadır. Burada buna bağlı olarak bir takım parametrelerde düşük değerler elde etmekteyiz. Bizim için önemli olan budur. Bu düşük değerlerin devamı acaba gelecek midir? Olacak mıdır? Bunların sonuçları bu körfeze nasıl yansıyacaktır? Bunları bilmek istiyoruz. Bunlar üzerinde çalışıyoruz. Bunları da 12 aylık süreç sonunda bir rapor halinde zaten açıklayacağız. Basın mensuplarına ayrı bir toplantı yapacağız. Buradan da bu Körfez'in 10 yıllık, 20 yıllık geleceğiyle ilgili net bilgiler verebileceğimizi sanıyorum.
Tarkan, sahile vuran ölü balıklarla ilgili yapılan inceleme sonuçlarını da paylaştı.
Bizim esas üzerine durduğumuz üçüncü faktör olan bunun bir trol teknesi ya da gırgır teknesi tarafından yakalanmış ve ıskarta olan kısımlarının denize atılmış, bunun da dalgalar suretiyle kıyıya vurmuş şeklidir. Dikkat edildiği takdirde bunun dalgalarla geldiği izlenimi de zaten görülüyor. Biz bu balıklar üzerinde inceleme de yaptık. Gazlamalarına baktık, solungaçlarına baktık. Herhangi bir parazit veya sümüksü bir madde, oksijen değişimini engelleyen herhangi bir unsur bulunmadı, rastlanmadı. Bu da üçüncü tezimizi doğrulamaktadır. Yani bu denize atılmış ve dalgalarla kıyıya vurmuş ıskarta balıklardır.
Marmaris Körfezi etap çalışmasına katılan yardımcı doçent doktor Nedim Özdemir de Marmaris'teki çalışmanın benzerinin Muğla'nın diğer ilçelerinde de yapılması gerektiğini belirterek yetkili kurumların istemesi halinde birlikte çalışma içine girebiliriz dedi.